Pardon çocuklar. An, an,
Nereye kaydetmişim ben bunu?
Katrin çekti.
bak izle bak. Bak, bakın bakın gördünüz mü?
Oğlum biber.
Bak nefis gibi, nefis nefis.
Benden beklentin olmaz.
Nefis gibi, nefis. Heh.
Alo. Ya ben o Alper Bozdağ'ın şeyini... Tamam, o şey irtibata geçersiniz zaten.
Çekiyor.
Tamam, sağ ol.
Şu an annem bundan ekti. Yani kokuyor da nefis kokuyor. Dayamay dayanamayacağım. Kokuyor ya. <laughs> What?
Oğlum o un. Unu delmişsiniz.
What? Anne. Şu an onu uyuttum çocuklar. Tat nasıl bilmiyorum. Tadı da yoktu.